Batı evet.
Ama işte böyle. Şimdi dolayısıyla şimdi bunu biz dikkate aldığımızda bak şeyin noktası. Yani Russell'a tekrar dönelim. Russell'ın söylediği yani demek ki bir bilimsel toplum o zaman ileri, en ileri, en gelişmiş toplum o zaman şeyi çok önemli. Üretim. İkinci alan eğitim. Üçüncü alan propaganda. Şimdi propaganda demek zaten insanları belirli bir yönde kanalize etme demek.
Propaganda, evet. Hı hı.
Yönlendirme demek. İcabında doğru olmayan şeyleri kabul ettirme demek.
Evet.
Yani eğitim demek zaten buradaki şeysiyle bütünün parçası haline getirme anlamına geliyor. Bunların hiçbirisinde herhangi bir şekilde hürriyet olmaz.
Evet.
Yani insanların daha yani şeyde kendi tercihlerini değil, kendi dışındakilerin onlar adına yaptıkları tercihleri üstlenmesine hazırlanması demek.
Bilime itiraz edemezsin zaten.
Tabii şimdi dolayısıyla şimdi bunu dikkate aldığımızda şeyde mesela basit bir şey örnek mesela bu şeyde modern toplumlarda propagandanın nasıl yürüdüğünü göstermek açısından mesela şeyle alakalı. Bunu yani çok somut örnek olacak ama onu söyleyebilirim. Mesela 2009-2010 yılından itibaren bütün bir Batı dünyasında, Batı Avrupa'da ve Amerika'da bütün geniş halk kitlelerinin bütün medya vasıtalarıyla adım adım sistematik bir şekilde nasıl Türkiye düşmanlığına hazırlandığına ben şahidim yani. Günlük olarak bunu takip ettim. Günlük olarak bütün medyaya yani ulaşış yap, yani günde 1-2 saatimi verip işte Fransız gazetelerini, İngiliz gazetelerini, Alman gazetelerini, Amerikan gazetelerini en azından Türkiye ile ilgili haberler üzerinden takip ettim ben. Ve orada adım adım nasıl bir Türkiye düşmanlığı oluşturulduğunu gördük. Yani şeyde NATO'nun bir tatbikatında işte Atatürk'ün ve Cumhurbaşkanı'nın mevcut işte Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımızın hedef haline getirilmesi şeydeki bir şey hadisesi değil. Yani orada işte bir şekilde oraya sızmış bir görevlinin kendi şahsi tercihi değil, bütün bir NATO bünyesi içerisinde yürütülen Türkiye aleyhi şeyin propagandanın sadece bir şeyi, son ucu sadece ufak bir temsil gücü yüksek bir örneği yani. Şimdi dolayısıyla bunu dikkate aldığımızda mesela şeyler, insanlar mesela başka propagandanın başka bir örneğini söyleyeyim. Mesela şey zamanında bu gezi hadiseleri olduğu zaman şeyde bir sürü insan beni arıyordu mesela, tanıdığım yurt dışından insanlar. Acaba işte Şey olarak güvende olup olmadığımı, efendim
Ekmek su bulabiliyor musun?
yani evet o tip şeyler.
<laughs>
Ama öyle bir propaganda vardı ki mesela şeyde birçok Alman gazetesinde, Fransız gazetesinde Taksim civarından canlı yayın yapıyorlardı.
Tabii. Evet, evet.
Ve canlı yayında orada şey sanki böyle bir Türkiye'de iç savaş var.
Savaş muhabirleri CNN 7-8 saat yayın yapmıştı ve tarihinin en düşük seyredilme oranı olmuş yani.
Tabii. Mesela ama
Çünkü o savaş yok yani.
o görüntüyü vermek için.
Tabii o gün.
Şimdi ama propaganda böyle bir şey yani.
Evet.
Şimdi halbuki mesela onlara hep ben şunu söylemiştim. Diyelim işte Taksim'de işte 100 bin kişi varsa, 50 bin kişi varsa söylediğim şey şuydu. İstanbul 16-17 milyon insanın yaşadığı bir yer. Dolayısıyla herhangi bir meydana gidersen orada 50 bin kişiyi her zaman bulursun zaten.
Tabii tabii. <laughs>
Dolayısıyla İstanbul'da herhangi bir yerde 50 bin kişinin bir araya gelmesi o kadar sıradan bir hadise ki.
Evet.
Ama bunların niyetleri, yapmak istedikleri şeyler ayrı bir şey.
Peki başka bir soru hocam size. Bu Almanya'da Holocaust'un meydana gelmesi, bu ilerlemeci yaklaşımın, bilimsel yaklaşımın bir sonucu mudur?
Tabii ki. Yani o noktada bir şey yok. Zaten şeyde biyoloji anlamında saf ırk meselesi bilimsel bir yaklaşım olarak geliştirildi.
Evet. Evet. Hı hı.
Yani ırkla alakalı yaklaşım. O saf ırk yaklaşımını şöyle bir defa şunun farkında olmak lazım. Bir defa antisemitizm dediğimiz hadise Almanlara özgü değil. Yani İngiltere'de de çok güçlü bir antisemitizm vardır. Fransa'da da vardır. Rusya'da da vardır. Her yerde yani Batı kültürü, Hristiyan kültürü antisemitiktir zaten.
Çünkü Tanrı'yı öldürmüş adamlar olarak görüyorlar zaten.
Yani tabii ki yani antisemitik derken Yahudi düşmanlığı Hristiyanlığa içkindir yani. Bir defa bu vaka. Ne oldu? Bu şeyde Almanlar İkinci Dünya Harbi'nde Yahudilerle alakalı daha sistematik bir şekilde bu antisemitizmi daha sistematik bir şekilde yaptılar. Bu mesela Almanları itham etmek için yeterli olmayabilirdi. Mesela Almanlar İkinci Dünya Harbi'nin galibi olarak çıksalardı muhtemelen belki bütün bir insanlığı Yahudi belasından kurtarmış kahraman millet olarak belki tebcil edilecekti.
Evet, evet. Peki onların, yani o faşistlerin ütopyası neydi yani? Yani onların gelecek öngörüleri neydi?
Gelecek öngörüleri
Şimdi mesela sosyalistlerinkini biliyoruz. İşte liberallerin de inşallah konuşacağız. Yani bu onların gelecek öngörüsü neydi? Yani ilerleme sonunda bizi nereye götürecekti yani onlara göre?
faşistlerin ya ilerleme sonunda netice itibariyle üstün ırkın bütün bir yani Avrupa'yı önce sonra bütün bir insanlığı tek bir devlet olarak yönettiği şartlar ve bu yönettiği şartlar dediğimizde de ama işte bak orada
Evet. Evet. O da gerçekleşmedi değil mi? Aynı şekilde. Yani sosyalistlerinki nasıl gerçekleşmediyse o, evet.
şimdi bak söylem olarak bak şeylerin Nazilerin söyleminde Bir şey var. Hiyerarşi var. Bu hiyerarşi önemli. Yani en üstün ırk işte Ari ırk, Cermen Ari ırkı. Onlar zaten bütün insanlığın efendisi olarak etkin olacaklar. Sonra ikinci halka, üçüncü halka. Yani Huxley'in şeyle birlikte, yani o insanların tabiatına müracaat ederek, daha genlerine müdahale ederek işte beyinlerinin %20'sini kullanan işte %70, işte beyinlerinin %40'ını kullanan işte %20, efendim beyinlerinin %80'ini kullanan %5 falan demiştim ya.
Evet, evet.
Şimdi onun gibi
Aslında Huxley onu yapmış oluyor. Huxley'in dediğini Naziler getiriyor.
Naziler bunu şey olarak yapıyorlar. Diyorlar ki dünyadaki bütün şeyleri, milletleri biz bu şekilde tasnif edeceğiz.
Küresel olarak yapacağız.
Tabii küresel olarak tasnif edeceğiz. Bunu tasnif ettikten sonra işte Ari ırk efendi, sonra ikinci böyle Roman ırkları falan var. Onlar ikinci sırada, sonra diğer Slavlar vesaire, sonra bir en sonunda da Semitik vesaire, Afrikalı ırklar falan. Onlar da şeyin. Şimdi bunu dikkate aldığımız vakit mesela şeydeki Hindistan'da bildiğimiz kast sisteminin benzeri bir sistem.
Evet. Evet.
Öyle düşüneceksin. Zaten Nazilerin kullandığı o gamalı haç da Hint kültüründen alınma.
Evet.
O 1000 yıl ifade eden, 1000 yıllık bir düzeni temsil eden bir şey, bir işaret. Yani Hint kültüründe karşılığı olan bir şey o.
Evet.
Onu alıp kullanıyorlar. Ama işin ilginç tarafı, bak şeyde,
Nasıl oluyor da gidip Hint kültüründen böyle bir şey alıp kullanıyorlar?
yani her şeyi araçsallaştırabilirler canım. Yani bu o noktada tabii Hint Avrupa şeysi, o bütün o Sanskrit şeylerinin bu şeydeki Avrupa şeyler, Hint Avrupa, daha doğrusu Cermen diliyle İran ve şeyin Sanskritçenin aynı kökten geldiği, dolayısıyla şeyin bu
Evet. Indo-German hani o ırk şeyine de he. Evet. Sonra hepsinin birleşip bir tek devlet olması lazım yani.
bunların işte şey olarak bunların bütün bir insanlığı nasıl ki şeyde Hindistan'da Brahmanlar Sanskritçe konuşuyor ve Ari ırka mensup ve onlar diyelim şeyde şu anda 1 milyar 400 milyon Hintlinin içerisinde belki kaç milyon bilmiyoruz.
Hı hı. Evet.
Yani çok küçük bir grup.
Evet.
Geri kalan 1 milyar 400 milyonu nasıl ki onlar yönetiyorsa benzer bir şekilde bütün bir dünya. Ama şimdi mesela küreselcilikle alakalı olarak baktığım vakit de o liberal söylemdeki küreselci anlayış da daha farklı değil. Yani küreselci anlayışta da küreselleşmenin nasıl takdim edildiğine bakarsan şayet işte şöyle bir söylem çok ön planda.
Evet. Bu küreselcilerin gelecek vizyonu nedir hocam? O açıdan baktığımızda.
Onların gelecek vizyonunda şu var. Şu anda çok aktüel olan bir gelecek vizyonudur bu.
Tabii.
Bütün bir insanlık Eskiden ne vardı? Kuzey vardı, bir de güney vardı. Kuzey gelişmiş ülkelerdi. Gelişmiş ülkelerdeki insanlar her şeyleriyle güneydekilerin göre daha şeydi. Daha fazla imkanlara sahip, daha fazla işte siyasi vesaire hürriyette, daha fazla maddi imkana falan sahip gibi takdim ediliyordu. O kuzey güney de Kuzey Amerika, Güney Amerika. Yani esas model orada. İşte Asya söz konusu olduğunda da kuzey olarak Batı Avrupa'yı düşünüyorlar. İşte Sovyetler Birliği ama kuzey değil.
Evet.
Orası daha ayrı bir şey. Öyle bir şey vardı. Küreselcilerin anlayışında bunu şöyle dönüştürdüler. Dediler ki bu şeyi artık kuzey ve güneyi her devlete, her bölgeye taşımamız lazım.
Evet.
Yani her bölge kendi içinde kuzeyi ve güneyi inşa edecek. Ne demek? İşte Afrika'da diyelim işte Gana. Gana'da bir kuzeyi temsil eden bir küçük bir azınlık olacak. Bir de güneyi temsil eden geniş kitleler olacak.
Mesela İtalya'nın kuzeyi zengin, güneyi fakir.
Evet. Yani İtalya'da mesela şeyler, ama bu bölge olmaktan daha çok sınıf olarak.
Evet, evet.
Yani bir şeyler, imkanlar elinde tutan ve bütün toplumu kontrol eden bir kuzey grubu olacak.
Evet.
Bunlar bütün dünyada söz ve işbirliği yapacak ve bunlar geri kalan geniş kitleleri bunlar şey yapacak.
Kontrol edecekler.
Kontrol edecek, yönetecek. Bütün temel maddi imkan. Mesela işte Amerika'daki sermayenin yapısı da burada model oluşturuyor. İşte yüzde kaç 9-10 tane aile var zannediyorum.
Evet.
Onlar yüzde kaçını kontrol ediyor bütün servetin Amerika'daki?
İşte yani çok küçük bir azınlık %90'ını, %90'ı da geri kalan %10'unu kontrol ediyor.
Değil mi? Geri kalan Amerika'daki o modeli bütün dünyaya yaymak ve bütün dünyaya yaydıktan sonra şeydeki bütün o şeylerin ama bunu yaparken tercihlerde bulunacak.
Evet.
Yani o kuzeydeki bulunan işte patronlar, hegemonlar kendilerine işbirlikçileri seçecekler ve o işbirlikçilere imkanlar hazırlayacaklar.
Hı hı.
O hazırladıkları imkanlar üzerinden bütün bir dünyayı bu şekilde yönetecekler.
Hı hı.
Şimdi bu mesela Avrupa Birliği söz konusu olduğunda Avrupa Birliği'nde de benzer bir gelecek tasavvuru var. Onu icra etmeye çalışıyorlar. Bu sefer Avrupa Birliği'ndeki mevcut tasavvur Nazilerin zamanındaki tasavvuruna çok yakın. Ama bunu uygulayabilirler mi? Yani onu bilmiyorum. Ama şu var. Bunlar tabii bunların kendilerinin arzuları,
Ama tabii